Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizinle tam sayılarda çıkartma işlemi yapacağız. Ama ilk önce aynı işaretlilerden başlayacağım. Daha sonra da zıt işaretlerde çıkartma işlemini yapacağız. Başlayalım. İlk küçük sayılar verdim ki daha kolay anlaşılsın. Bir kere çocuklar 3 tane yöntemimiz vardı. Birincisi neydi? Sayı doğrusu. İkincisi sayma pulları. Üçüncüsü ise kuralımızdı. Sayı doğrusundan başlayalım. Şimdi sayı doğrusunda sayı doğrumuzu çiziyoruz. Ne yapıyoruz? İlk önce sıfırımızı yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra ilk başta artı 2'yi verdiği için artı 2'yi yazıyorum. Sıfırdan artı 2'ye geliyoruz. Şuradaki işaretler çok önemli. İlk gördüğünüz işaret ne yöne gideceğimi, ikinci işaret ise doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım? Şimdi ilk gördüğüm işaret eksi. Ne tarafa hareket edeceğim? Negatif bir eksi, negatif tarafa hareket etmem gerektiğini söyler. Yani sol tarafa. İkinci işaret ise artı, doğru yoldasın diyor bana. Eğer eksi görseydim yanlış yoldasın, yönünü değiştir diyecekti. Ama artı gördüğüm için hayır doğru yoldasın, devam edebilirsin diyor sana. Kaç adım gideceğim? 5 adım gideceğim. 2'den 5 adım geldiğim zaman nereye geliyorum? Eksi 3'e doğru geliyorum. Kaç oldu o zaman? Cevabımız eksi 3. İkinci yolum ise sayma pullarıydı. Şimdi sayma pulunda kutumuzu çiziyoruz. Kutumuzda kaç tane pulumuz var? 2 tane pozitif pulumuz var. Şimdi sayma pullarında toplama yaparken bir araya getiriyorduk. Ama çıkartma yaparken ne yapacağız? Bu 2 tane pozitif puldan 5 tane pozitif pulu alacağım. Ama elimde 2 tane varken nasıl 5 tane pozitif pul alacağım? Ben ekleme yapıyorum. Yani ekleme yapmamız gerekiyor. 2 taneden 5 tane olabilmesi için 3 tanesini ekledim. Ama eklediğim zaman 3 tanesinin sonu değişir. Yani artı 2 olmaz, artı 5 olur. Değişmemesi için çiftleriyle beraber geliyorlar. Zaten bunlar birbirine sıfırlar, yine artı 2 olur. Şimdi ben buradan artık artı 5 tanesini ne yapabilirim? Alabilirim. Alınca ne olacak çocuklar? 3 tane negatif pulum olacak. Cevap eksi 3. Bir de üçüncü yolumuz var. Üçüncü yolumuz kural. Genellikle zaten onu kullanıyoruz. Şimdi üçüncü kuralımız da şu çocuklar. Tekrar yazayım ben şöyle düzenleyeyim. Eksi ile artı yan yana geldiyse çıkartma işleminde işaretlerin yerlerini değiştiriyoruz. Artı 2, artı ortaya yazdım. Buraya da eksi 5, yani işaretlerin yerleri değişti. Artı buraya, eksi bu tarafa geldi. Bu hangisine dönüştü çocuklar? Toplama işlemine dönüştü. Zıt işaretlerde toplama. Zıt işaretlerde toplamada ne yapıyorduk?
Birbirlerinden çıkartıyorduk. Mutlak değerlerini 5'ten 2'yi çıkarttım. 3. Mutlak değerce büyük olanın işaretini önüne koyuyordum. Cevabımız ne oldu yine? Eksi 3. Tekrar söylüyorum çocuklar. Çıkartma işleminde aynı işaretlerde çıkartma işlemi yaparken şu işaretlerin yerlerini değiştiriyoruz. Yerlerini değiştirdikten sonra tam sayılarda zıt işaretlerde toplamaya dönüşüyor. Ne yapıyorduk? Sayılarımızı çıkartıyoruz. Mutlak değerce 3 oluyor. Mutlak değerce büyük olanın işaretini önüne koyuyoruz. Cevabımız eksi 3. Bu pozitif sayılarda çıkartma işlemi. Bir de ne var çocuklar? Negatif sayılarda çıkartma işlemi var ama dikkat edin, hala aynı işaretlilerdeyiz. Şimdi birinci yolumuz neydi? Sayı doğrusu ile yapıyorduk. Şimdi sayı doğrusu olarak ilk önce ne yapıyoruz? Sıfırı yazıyoruz. Birinci sayım eksi 2. Eksi 2'yi yerleştirdim. Sıfırdan eksi 2'ye doğru geldim. Daha sonra şu işaretlerim önemliydi. İlk işareti gördüğüm zaman ne tarafa hareket edeceğimi söylüyor. Ne tarafa doğru hareket edeceğim? Sol tarafa doğru. İkinci işaret ise doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım? Doğru yolda mıyım? Hayır, yanlış yoldasın diyor. Yönünü değiştir. Sola doğru gidiyordum, sağa doğru döneceğim. Dönüş yaptım, kaç adım? 5 adım. Dönüş yapınca nereye gelecek? Artı 3 gelecek. O zaman benim sonucum ne oldu çocuklar? Artı 3. İkinci yolumuz sayma pulları. Sayma pullarında çocuklar ilk önce eksi 2'yi iki tane negatif pulumu yerleştirdim. Bu iki tane negatif puldan benim 5 tane negatif pul çıkartabilmem için 5 tane negatif pulumun bulunması gerekiyor. Ama yok. Ne yapacağım? Ben ekleyeceğim. Ama eklerken arkadaşlarıyla birlikte gelecek. 1, 2, 3. 5 tane olabilmesi için 3 tane ekledim. 3 tane de pozitif pula ekliyoruz. Sonra ne yapacağız? 5 tanesini çıkartacağız. Çünkü eksi 2'den şundan 5 tanesini çıkart diyor. Bunu çıkar. Geriye ne kaldı? Artı 3. Yani 3 tane pozitif pulum kaldı. Artı 3. Bir de üçüncü yolumuz var. O da neydi? Ezberdi. Pratik olsun diye. Pratiklik şu çocuklar. Eksi ile eksi yan yana gördünüz. Gülen yüz. Artıya çevrilir. Eksi ile eksi yan yana gelince neye dönüştü? Toplamaya dönüştü. Zıt işaretlerde toplama işlemi. O zaman ne yapacaksınız? Çıkartacaksınız. Mutlak değerlerini çıkartacağız. Mutlak değeri 2, mutlak değeri 5 çıkarttım. 3. Mutlak değerce büyük olanın işaretini önüne koyuyoruz. Cevabımız artı 3. Bu çocuklar aynı işaretlerde çıkartma işlemi. Şimdi zıt işaretlerde çıkartma işlemi yapalım. Evet, şimdi zıt işaretlerde çıkartma işlemi yapalım. Zıt işaretlerde çıkartma işlemi yaparken birinci yolumuz neydi? Sayı doğrusu.
Hemen çiziyoruz sayı doğrumuzu. Sıfırı yerleştirdik. Sıfırı yerleştirdikten sonra nereden başlıyor? Eksi 2'den başlıyor. Eksi 2'yi yazdık. Sıfırdan eksi 2'ye geldik. Şimdi bu işaretlerim önemliydi. Birinci işaretim hangi yöne doğru hareket edeceği, hangi yöne doğru hareket edecek çocuklar? Eksi olduğu için sol tarafa hareket edecek. Ama bir kontrol yapıyorum. İkinci işaretime bakıyorum. Artı, yani doğru yoldasın, devam et diyor. Sol tarafa doğru gideceğim. Kaç adım gideceğim? 3 adım. 3 adım eksi 2'den gittiğim zaman kaça gelecek? Eksi 5'e gelecek. Yani benim sonucum kaç oluyor çocuklar? 0'dan eksi 5'e geliyorum. Cevap eksi 5. Bu sayı doğrusu ile gösterimi. Şimdi sayma puluyla yapalım. Sayma pulları. Yine kutumuzu çizdik. 2 tane eksiyi yerleştirdik. 2 tane eksiden 3 tane pozitif pul çıkartacakmışım. Nasıl olacak bu 2 tane negatif puldan? Yine ben ekliyorum. Bir kere artı 3 tane pulu görmem lazım. O yüzden artı 3 tane pulu ekledikten sonra pozitif pulu yanına arkadaşlarıyla birlikte gelmesi gerekiyor ki soru değişmesin. Yani eksi 2 olsun yine. Çünkü bunlar nötrlediği zaman 0 olacak. Şimdi buradan ne istiyor? 3'ü al diyor. Yani çıkart. Çıkarttığım zaman geriye ne kalır çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane negatif pulum kalır ve cevap da eksi 5 olur. Üçüncü yolumda neydi? Ezber. Evet çocuklar, zıt işaretlerde çıkartma işlemi yaparken ne yapıyoruz? Eksi ile artıyı yan yana görünce biraz önce de bahsetmiştim. Yerlerini değiştiriyoruz. Neye dönüştü? Tam sayılarda aynı işaretlerde toplamaya dönüştü. Aynı işaretlerde toplama yaparken mutlak değerini yazıyoruz, mutlak değerini yazıyoruz. Bunları topluyorduk, 5 oluyordu. Ortak olan işaret neyse onu sayımızın önüne koyuyorduk. Cevabımız yine ne geldi? Eksi 5 geldi. Bunlarla ilgili kendiniz de soru oluşturup çözebilirsiniz. Yöntemler aynı şekilde. Ya da birkaç tane ben çözeyim. Hatta bir tane ben çözeyim size. Şeyle çözeyim. Neyle çözeyim? Ezberle çözeyim, pratikle. Şimdi eksi 4, eksi 10. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Aynı işaretlerde çıkartma, zıt işaretlerde çıkartma. Şunu da şöyle yapayım. Artıya dönüştüm. Yine aynı işaretlerde çıkartma. Şimdi pratik olarak ne yapıyorduk? Eksi ile eksiyi yan yana gördüysek hemen artıya dönüştürüyorduk. Kime dönüştü çocuklar? Zıt işaretlilerde toplama işlemine dönüştü. Zıt işaretlerde toplama yaparken farkını alıyorduk sayıların. 10'dan 4 çıktı. 5. Büyük olanın, yani mutlak değerce büyük olanın işaretini yazıyorduk. Artı 5. Zıt işaretlerde çıkartma işlemi yaparken eksi ile artıyı yan yana görüyorsak yerlerini değiştiriyorduk.
Yine kime dönüştürdük? Aynı şartlarda toplama işlemine sayıları topluyorduk. 8 ile 5'i topladık 13. Ortak olan işaretimizi önüne koyduk. Eksi 13. Yine aynı şartlarda çıkartma işlemi ama bu sefer pozitif sayı. 2'den 3'ü çıkartacağım. Yine şu eksi ile artının yerini değiştiriyorum. Zıt işaretlerde toplamaya dönüştü. Toplama yaparken ne yapıyoruz? Zıt işaretlerde sayıların farkını alıyoruz. 3'ten 2'yi çıkardım 1. Mutlak değerce büyük olanın işaretini önüne koyuyorum. Cevabımız kaç geldi? Eksi 1. Bunun gibi sizler de böyle kendinizce sayılar yazıp işlemler yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.